İnsanın ebedi hayatı ahiret hayatıdır. Dünya hayatının önemi de buradan gelir. Zira dünya ahiretin tarlasıdır. Burada yapılan zerre kadar iyiliğin mükafatı da zerre kadar kötülüğün cezası da ahirette görülecektir. Bu fani hayatta ne ektiyse insan yarın ahirette onu biçecektir. Cennetin veya cehennemin hak edildiği, Rabbin rızasını kazanma yeri olan bu dünyaya bir kere gelinir, tekrarı olmadığı ve hesabı verileceği için her günü, her anı oldukça değerlidir. Bu yüzden onun bir oyun ve eğlenceden ibaret aldatıcı güzelliklerine aldanıp daha hayırlı olan ahiret hayatı için hazırlık yapmamak büyük bir gaflettir. Yüce Allah peygamberlerini ve kitaplarını insanı bu gafletten korumak için göndermiş, bunlara aldırmayan insanın ahiretteki şu